Abi.
Zamanlamaya bak. <laughs>
Tok oldu mu sen gel adam?
Yok, çorba içtim bir.
Oo.
O asker eleman var ya Tarkan'ın yanındaki. Birkaç dakika önce buradan geçti.
İrfan abi.
İrfan mıydı adı?
Tufan.
Tufan. Evet. Ona benzettim. Tam takım MTB. Uzun boylu. Dev gibiydi bisikletin üstünde. <laughs>
Odur o. Başka yok zaten. Şeyde toplanırlar onlar ya parkta.
Hı hı.
Balıkçı açılmış.
Ha.
Benim anlamadığım.
Efendim?
Benim anlamadığım diyorum. Bunlar taklit markalar ya.
Dur, kayıttayız. Hı hı.
Birçoğu.
Evet.
Nasıl böyle gelip de polis baskını yapıp toplamıyor bunları?
Ha, gözüm yuluyordur ya. Malum ekonomik krizde birçok şeye. Ya bırak, gıda sektöründe bile düzgün denetleme yok. <laughs>
Yok yani şeyi düşünsenize.
Evet. Yani ne diyebilirim?
Gençler günaydın.
Vay. Dalaman grubu çok erken ya.
Biz erkenciyiz ya.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun? Hep buralardasın ha. Ev mi aldın sen burada?
Ya.
Oğlum Dalyan senden bıktı, sen Dalyan'dan bıkmadın ya.
Dalyan'ı seviyoruz abi.
Hiç sorma ya var ya.
He?
Nereye gidiyorsun peki?
Dalyan'ı seviyoruz.
Günaydın.
Dalya lan.
Ha öyle mi?
Ya tamam sen haftada 10 günde bir, ayda bir geliyorsun da adam sabah geliyor, akşamüstü gidip geliyor, bir daha geliyor.
Değil mi? Abi bu ultra grubuna giriyor. 10 gün.
Vallahi anlamadım ben ya.
Caz.
Dalyan'dan ev tutsa birader sen ya.
Şey mi yapıyoruz? Yok mu?
O zaman gelmem ya.
O zaman Dalaman'a gider.
Dalyan ev tutsa.
Aynen. O zaman o tarafa giderim.
İşte o da doğru. Ev.
Ya düz yol diye şey yapıyorsun.
Güzel. Bak adamlar erken çıkmış görüyor musun? Kaçta çıktı?
Aynen.
8.
Oo bak.
Hava tabii ısınıyor.
8'e çıktık öyle şeyden eski köyden. Tepe arasından. Yani siz nereye şimdi?
Güzel güzel.
Ölemezsin.
Ölemez.
Yakışır.
Tabii ya. Ben devam artık abi.
Özümüze döndük biz.
Biz rakım alalım biraz.
Ha, sen gitmiyor musun?
Ya ben biraz boğazlar kötü iki gündür de. Bilmiyorum polenden mi neden bilmiyorum. Kulağıma da vurdu böyle. Aslında bugün gitmeyi düşünüyordum yani.
Aslında ter iyi gelir, açılır ciğerler.
Yok öyle şey grip gibi değil yani. Öksürdüm mü çok kötü şey yapıyor. Kulağımı da zorluyor.
Antibiyotik al abi. Antibiyotik olmayınca geçmiyor.
Geçen aynısı bende de oldu da antibiyotiksiz geçmedi.
Ya hiçbir şey yok yani. Bir şey de yaptığım yok, çok yapıyorum yani.
Ben akşam yatarken aynı. Sen hiçbir şey yoktu abi. Sabah bir kalktım balon gibi.
Soğuk bira.
Viskiye dönmem lazım.
Ben
Sanırım viskiye dönmem lazım.
olabilir. Aynen.
Yak yak.
Yaksın gitsin anasını satayım. En güzel aslında.
O boynuzlu şey var ya. İçki neydi o?
Kim bekliyorsunuz şimdi?
40 tane bitkinin şeyi var.
Tarkan açıktı.
Özü var.
Aha.
Gelmiyor mu Tarkan?
Yok.
Tekila mı?
Yok yok tekila değil.
Bana zaman uymadı.
Yeşil şişe abi.
Zaman uymadı ona.
Geyik geyikli bir şey var.
Dükkan açıktı ya, dükkanın kapısı.
Jägermeister.
Açık mıydı?
Tadı da güzel.
Demek ki ben satmıyorum.
Geçerken açıktı.
Gelecek de o gelecek de bu kadar
Boğaza bayağı iyi geliyor.
Jägermeister olabilir.
erken geleceğini bilmiyorum.
Olabilir vallahi. İsmi şu an aklımda değil de.
Ben dükkandan bisikleti atma dedim, dükkanı açık mı bıraktın diye. <laughs>
Vallahi dükkanın kapısı açıktı yani ben
Ben dikkat etmedim.
Ama bir dakika.
geçerken. Sen mi açık bıraktın yoksa?
Harbi açık mıydı?
Ben ne
Açıktı ya.
O zaman Tarkan gelmiştir.
zaman açıktı?
Saat 8'de çıktık Dalaman'dan. İşte kaç dakika sürmüştür?
30'da.
Yarım saat, 8.30. 8.
Ben çünkü o zaman oradaydım.
Biraz sen.
Ben dükkandaydım.
Ya sensin.
Sen dükkandaydın, o adamlar geçti, sen
Tabii tabii.
Ya sen nasıl geldin?
çıktın.
Adamların nasıl geçti sen ya?
Biz tepe arasından geldik.
Bunlar dolarmış. Ben düz geldim.
Tepe arasından Hamitköy'den.
Ben çünkü dükkana geldim.
Eski köyden.
Bisikleti işte şey yaptım.
Ha, Hamitköy dersen biraz karışıyor şimdi.
Çanta evdeydi. Onu taktım.
Hamitköy
İşte hava bastım falan.
<laughs>
Biraz oyalandım yani.
Biz de alem ya, sohbet ede ede. Dün gittik işte biraz. Bugün de şey baharatı olsun dedik biraz. Önümüzdeki haftaya, yani bu önümüzdeki hafta değil de ondan sonraki hafta çal diyoruz. Gidelim mi?
Çal erken daha.
Niye?
Erken. Kuzey yamacında kar var orada.
Ha. Ustaya sormak lazım işte. Ustaya soracağım.
Usta sen ne diyorsun? Çala?
Bakarız.
Çıkın diyeyim, çıkılır, çıkmak isteyen çıkar.
Merhaba.
Merhaba.
Ben çıkmam.
Kayıt altındayız ona göre ya. <laughs>
GoPro çekiyor. Kayıtta mı şu anda?
Benim vaktim var da. Çal için.
Ha, uygun değil abi çalmak. Ölemez çal bana büyük geliyor. <laughs>
Ölemez çok değil de çal tabii yüksek 2000 git gel. Aslında o turu Dalaman'dan değil de mesela Çöğmen'den başlayıp yapmak daha mantıklı.
Yani ölemez çal tarafına hiç gitmedim ben.
20-20-40 kilometre belli bir rakım muazzam.
Çöğmen 600 mü?
Çömen mi? 650 lira.
650 lira.
Abi başkan bizi acımıyor, bizi hırpalıyor.
Ya ama şey geliyor gereksiz, ben de yaptım o şeyi de uzun, çok uzun geliyor ya.
Ben artık
Gün zaman yani.
Dur abi eğlenir.
eskiden lay lay lomdu.
İster misin?
Şimdi ya eskiden 40-50 kişi de
Lay lay lom derken?
Yanına aldım bir şey.
pedallıyorduk derneği kurduğumuzda.
Aldım aldım.
Çiftlik gibiydi.
Hem şey var şu.
Ha.
Şimdi gerçek bisikletçiler kalsın
Yarım döner.
<laughs> Balık.
istiyorum.
Ya hayır, o farklı bir
<laughs> Ton balığı.
Balık şey kızar.
şey. Sen yine şey yaparsın ama çok uzun zaman sürüyor.
Füme balık.
Ya ben seviyorum ya.
Biliyor musun?
Pratik oluyor. Konservenin içinde.
Alternatifi çok.
Konserve.
Sen o çaldan inip mesela Çömen'den çıksan çaldan
Bir ekmek almış öyle küçük.
Ya konserve açarken kırılırsa açamazsanız ha.
inip aygıra çıkarsın. Aradan bir yol vardır mesela.
Bıçağım var.
Var.
Tamam mı?
Bura ayıp etti ya.
Onu katabilirsin.
O
25 yıllık bıçağım var.
Çünkü sen asfalttan Çömen'e kadar 30-30-60 kilometre aslında boş
Fark etmez diyorsun yani.
Bir Amerikalı subay arkadaş hediye etmişti.
boşuna bildiğin yoldan gidip geliyorsun yani.
öbür taraftan mı iniş tavsiye ediyorsunuz? Çıkışı
O zaman bilmiyorum işte.
Nereye?
öbür taraftan.
Zaten yeni marka işte.
Çalı mı?
Ya.
Çalı Gedire'den gideceksin, Karaoluk'tan dönüp geleceksin.
Onu hediye etti. Bir de Maglite fener. <clears throat> Daha bu led fenerler yok.
Loop yapıyorsun.
Hayır hayır. Buradan gidiyoruz.
Şu an polis istasyonunda kullanıyor.
He.
Evet, evet vallahi.
Normal çala tırmanıyoruz ya 9 kilometre diyor ya.
Ha abi sonra öyle.
He.
Bir de öbür
Fener
Başka taraftan
taraftan diyorlar.
200 dolar.
tırmanış yok.
Çakı 180 dolar.
Yarıya kadar geliyor ya. Kara
Böyle pahalı kaliteli şeyler.
Karangil mi diyorsun?
O yüzden böyle açılıyor açılıyor, pense mense oluyor ya.
O ta öbür taraftan gelir o da oraya gidemezsin zaten. Sen Çömen'den şeye gidiyorsun ya, Darı yerine geçtin Gedire Yaylası'na, Çal'a doğru çıktın.
Onların işte orijinallerinden. Hala saklarım.
iki tane yola ayrılıyor. Tabela var.
Ha, Çal'a doğru çıktın. Öbür taraf
Çala iki yol var.
Türk kahvesi 90 lira.
Bir tanesi daha dik eğimli.
Bu şey mi? Türkler gelmesin diye.
Kara ismi bir değişik bir şeydi ya.
Türkler gelmesin diye bu.
Karaoluk o Çal'ın son
Çünkü baktım her şey yabancı yazıyor.
Ha gelsinler gelip huzursuz olsunlar.
5 kilometre 8 kilometresi var ya.
Zevk almasınlar diye işte.
Oradan sola gittin mi Karaoğlu'na inersin.
Çünkü baktım her şey yabancı.
Zaten Çal'ın zirvesine tek yol var.
Bir tek orada Türkçe yazıyor.
Başka çıkış yok.
Doğru.
O Karaoğlu'dan mı gitmeyi tavsiye edersin, inmeyi mi
Evet, gelmeyin lan işte. Daha ne yazayım ben buraya?
İnmeyi.
tavsiye edersin? İnmeyi.
Çünkü inişi çok güzel oranın.
Tamam.
Biz inmedik değil mi?
Aa,
İnmedik.
Hı.
oradan git ya.
Biz aynı geldiğimiz yer.
Aynen. Oradan giden var mı bilmiyorum. İnen ben görmedim daha yine.
Bu polenler ne oluyor?
Nereden inen?
Karaoluk'tan.
Sabah
Bisikletle inen.
He.
evden dükkana gelene kadar bak.
Niye? Zor mu?
Hayır.
Hı.
400-500 metre gören
Görmedim.
Ha, Strava'da data olarak.
Bilmiyorum. Görmedim. Data olarak görmedim daha.
Ha, anladım. Anladım.
yaş.
Ha tamam. O zaman
Okey.
Çok güzel aslında, hani
Bülent işini
Doğrudur.
gittiğin yoldan niye
ben yapayım dedim.
Oğlan da hastalanmış.
geliyorsun ki?
Doğru doğru. Ya.
O da Çömen'e iniyor.
Öksürük var mı?
Yok.
aynen.